Yeni bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sodexo hangi marketlerde geçiyor, nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı gerçekleştirelim. Bunun için Sodexo'nun resmi web sitesinde üye işyerleri yer almaktadır. 80.000 noktadan oluşan üye işyerleri ağı sizleri beklemekte. Hizmet tipini seçiyorsunuz. Mesela burada restoran, pas kart, mesela burada üye pass gibi seçenekler var. Mesela biz restoran pass kart yazdığımızda il, ilçe, semt adı giriyorum. Gerekiyor. Buraya mesela İstanbul yazalım. İstanbul yazıyoruz buraya. İstanbul, buradan İstanbul yazalım. Karşımıza mesela direkt İstanbul'u seçebiliriz. İstanbul diyoruz. Üye iş yeri adı girebilirsiniz. Bul seçeneğini tıklıyoruz. Bul seçeneğini tıkladıktan sonra burada arama kriterlerinize göre üye iş yerleri karşınıza çıkacak. Semtinizdeki, ilçenizdeki Sodexo geçen marketleri bu şekilde bulabilirsiniz. Çünkü binlerce market var. Ancak bu şekilde Sodexo'nun nerelerde geçtiğini, hangi marketlerde kullanıma hazır olarak karşımıza çıktığını öğrenebilirsiniz. Burada restoranlara görüntüleyebilir. Aralarından marketlere de erişim sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda Sodexo hangi marketlerde geçer sorusuna nasıl yanıt verebileceğimiz konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.